Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft oynuyoruz. Ama e, ben de bilmiyorum. Video bitti, bay bay. <laughs> Bugün e, şuradaki adamı görüyor musunuz? Hemen yanına gideyim. Şuradaki adamın yanına geleceğiz. Yani e, şey, tek blok oynayacağız. Kesinlikle adını yanlışlıkla unutmadım. <laughs> Hardcore'da ama. Hardcore'da şey oynuyoruz. Tek bir sıkıntımız var. E, bloğu kırdığım anda düşme ihtimalim var. Öyle bir şey olursa. Şimdi bloğu kırdığımda düşme ihtimalim var. Ve macera modundayım. E, macera modundayım. Ya e, tek yeni bir yeni bir tane dünya açacağız. Evet. Her neyse bu zaten buydu. Şimdi açtık, hayatta kalma yaptık. Ee, şunu yaptık. Ee, arkadaşlarım gelirse diye videodayım. Gelme. Mükemmel. Me. Su veya lav için kaynak yok.
Dediklerimi boş dediklerimi boş verin.
Kazma yok. Ateşi tamamen durduruyor.
Boş yapıyorum ve editlemeyi öğrendim. Yeah.
Yemin et. Wow. Chat ne diyor? Müziğimiz ya hayatta kal. Hemen tabii ki. Tamam, kırabiliyoruz ama burayı kırmamdan hoşlanmayacaklarını düşündüğüm için direkt oyuna giriyorum. Ki kapatmasınlar.
Oh my God!
Düşmedim değil mi? Ee, bir sıkıntımız var. Hardcore'da ben bunu nasıl oynayacağım ya? <laughs> Bu kısım mavi kalmış. Arkada bir şey de demiyorum ama yine de dediklerimi boş verin. Ee, o yüzden ben boş konuşacağım. Ee, oradayken dünyayı falan açıyorum. Tekrardan deniyoruz.
İşte deniyoruz.
Bıdı bıdı yapıyorum.
<laughs>
Bıdı bıdı yapmıyorum şu anda, <laughs> farkındaysanız.
O zaman imkansız değil mi mantık olarak?
Ee, neyse eski bene geçelim.
Blok kırmadan.
Balkabağı oymak için makas kullanın. Senin kafanı kullanacağım bal, bal kabağını oymak için. Hayatta kal. Kolaysa sen kal. Aa. <laughs> Tamamdır. Şimdi bunu kırdığımda düşersem ama yapacak mı? <gasps> Düşmedim. Tamamdır. Bu, bu video tüm gün boyunca sürmeyecek. Düşüyordum.
Lan çok korkutuyor insanı. Şimdi adadaki arkadaşımız Mö. Adını yorumlara yazarsanız sevinirim. Herkes böyle dediği için öyle dedim ben de. Hem de şöyle bir çiçeğimiz oldu. Ya da hastane legosu. Legosu. Ha, her kırdığımızda bizi yanına ışınlıyor ki düşmeyelim. Anladım. Yani üzerinde de kırabilirim tamam. İnek çekilsen. Sen niye ışınlanıyorsun ya? <gasps> İnek. Daha adım bile yoktu. İki dakika sonra onu ızgarada yiyecektim, o yüzden üzüldüm. Her neyse. Ee, kırsam geri gelir mi inek? Yok. Neyse. Çok da umurumdaydı. Azıcık kazalım. Geri geldin. Şimdi çok güzel bir fikrim var aklımda kardeşim. Seni bir şöyle alalım. Tamam. Bu şey odun değil mi? Odun çıkmış. Güzel. Yerim. Bakın şimdi bu tam böyle bitmeye yakınken ben bunu aşağı iteceğim. Aa, ışınlanmadı. Neyse. Aa tamam, artık ışınlanmıyor şey. <laughs> O şey. Kazalım. Bu videoyu bir editlemeye çalışacağım. Olursa iyi olur. İnşallah şu anda sesi kaydediyordur ha. Şimdi bayağı bir odun topladığımızı düşünüyorum. Tamamdır. Şimdi bir tane crafting table, bir tane çubuk, bir tane crafting table'ı yere koyacağım ki hani yer açılsın. <laughs> Ne yapsam hiçbir şey yapmayacağım. Devam edelim. <laughs> Şu ışınlama şey güzel olmuş ama çünkü her kırdığımda düştüğünü düşünsene. Düştüğünü düşünsene. Bir de ben hardcore'da genelde hiç oynamıyorum. Hiç. O yüzden öleceğim mi yaşayacağım mı pek de bir fikrim yok. Ama ölür, ölürsem video biter, haberiniz olsun. <laughs> Dur, daha çok gençsin. Aslında dildin deyip vurayım mı? <laughs> İnşallah şey yemem ama e, neydi? Telif yemem ama Ketsay, Ketsay ve Gap, şey Gap kıyafet mağazası var ya, onlar işbirliği kurmuş, biliyor muydunuz? Bir tane daha mı inek var? Yok. <laughs> Bam. Bam. Lütfen yorumlara senden başka bir inek görmüyorum yazmayın. Çok ayıp olur. Çok.
Neyse şimdi amacımız ölmemek zaten de neler yapsam, bir tane adaya mı gitsem? Ada. Ada, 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 ada. Çankları açayım bir. De açık diye hatırlıyorum ben, bakalım. on dörtte oha şey. Tam hiçbir şey yok burada. Ee, arkadaşım inek ve arkadaşım eş, arkadaşım in, arkadaşım ek, <laughs> arkadaşım. Minik bir ev yapabilirim kendime. Aa inek için. <gasps> Koyun geldi. Da siz ikinizi bir şey yapamam. <gasps> Durun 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 durun. Düşmeyin sırf yemek yemek için. Yemek yemek için. Şöyle şuraya güzel bir yer yapacağım. Bir de elimle gösteriyorum. Şöyle göstermek yerine dışarıdaki elim. <laughs> Dışarıdaki elim. Bak sen vurmak zorunda kalacağım. O yüzden çekil. Hı. Yaprak mı? Ay, çok ihtiyacım vardı ya. <gasps> İşte buna çok ihtiyacım vardı. Şimdi. Bam. Bam. Bam bam bam. Buraya şöyle minik bir tarla, tarla ne tarlası ya? Şöyle minik bir ım, inek alanı yapacağız. <laughs> İnek alanı. Crafting table. Efendim diyormuş. Her neyse. Şöyle bir şey yapayım şimdilik. Tam bir tane kaldı. Bir de e, nasıl yapsam? Tuzak kapısıyla da kenarları yapabilirim. Güzel durur. Şey, hayır, itirmeyin birbirinizi. Aa, siz birbirinizi itersiniz. Ben size güvenmiyorum. Sen geç bir kere, tamam, sen o tarafa gel. Dur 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 dur. Hoş hoş. Çekil. Birbirinizi çekiştirmeyin. Var herkese yetecek kadar. Aşağı düşeceksiniz sonra. Aha. Tamamdır. Minik çiftlik tamamlandı. Kazmaya devam. <laughs> Sadece sorgulamayın. Ee, seni nasıl oraya götüreceğiz ki? Gel, gel bili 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 bili. İnek nasıl çağrılır? İ, inek, inek. Böyle yapmayacaksınız. Özgüveninizi dışarıya... Iı, düşme. Gel. Gel. <gasps> Hayır, öbürü de mi düştü? Ya. <clears throat> Çekil. İtme koyunu aşağı itme. Sen herkesi iteceğim. Ben seni itsem mi? Hiç pişman değilim. <laughs> Koyun ablacığım sen çok risklisin. Heh. Aa ben buradan geçebiliyorum ya. Tuzak kapısına gerek yok. Hı. Şimdi şöyle e, sen bizim tek hayvanımızsın şu anda. Yakında on bir milyon tane olacak. <laughs> Çok yakında sinemalarda. <laughs> Azıcık daha odun kazalım. Sonra yine kazalım. Ondan sonra yine kazalım. Ondan sonra yine kazalım. Ondan sonra da aşağı atlayalım. <gasps> Evet evet git onun yanına. Git. Evet yatağımız olacak. Ee, ben sizi yalnız bırakayım isterseniz. Ee, tamam. Ben <laughs> kazmaya devam edeyim. <gasps> otuz beş tane kemik tozunu ne yapacağım ben? <laughs> Bir de bunu kırmam lazım. Sevinmek. Hayır, asla. Söylemek. Evet, harika. <laughs> Diyecek hiçbir şey bulamıyorum şu anda. Diyecek bir sözüm yok. <laughs> Aman Allah'ım, diyecek bir sözüm yok yani. Yok artık. Ee, onu koyarsam siz kaçarsınız. O yüzden. Neyse en azından yemeğimiz de olacak. Buna şey yapıp ölmem değil mi? Oyun modu zor da yani akşamlara yeşil kafalar gelecek. Yeşil kafa. Bir de iki bin aboneye ulaşmışsınız. Kafayı yiyeceğim. Yeah. <laughs> Ailemiz büyüdüğünde deve kuşlarının deve kuşlarının nesli tükeniyor muydu acaba ya? Onu bil, deve kuşlarıyla bilmediğim tek şey neslinin tükenip tükenmediği. İnşallah tükenmiyordur. Tükün tükün tükün. <laughs> Tükeniyorsa çünkü zor yola girmemiz lazım. Nasıl mı? Ben de bilmiyorum. <laughs> Ha. Tüm dev kuşu sevenler ordusuyla beraber dünyayı ele geçirme <laughs> planları. Yaparız ya aslında ya. Çok da büyük bir şey değil. Alt tarafı Elon Musk'tan yardım isteyeceğiz. Ee, başka bir de bir Elon Musk lazım. Elon Musk. Bir tane de Elon Musk lazım. Bir tane de ee, ne lazım? Az önce mag az önce nedir eşyası mı geldi? Neyse. Ee, Ay yok, anlatacak bir fikrim yok. Ben normalde çok konuşuyorum. Yani konuştukça konuşuyorum. Aslında aralıksız konuşmamla da belli olabilir. Zaten ben kova burcuyum. Yani benim sürekli hızlı çalıştığı için çok da boş konuşuyor. Yani benim çalışıyor ama boş çalışıyor. Boş çalışmıyor aslında. Sınavlarda da boş çalışıyor. Sınavlarda özellikle çok kötü oluyor. Her neyse şimdi üst kattan mı vurdular? <laughs> Bana mı öyle geldi? Neyse. Şöyle bildiğin ev yaptım bunlara ya. Bu ne? Bayağı büyük yaptım. Gereksiz büyük. Ez, çerez, mayonez, biber, domates. <laughs> Şunu da hemen kıra kıralım. Kıra kıralım. Hı. Çok güzel fikirlerim var. Ama önce azıcık daha odun lazım. Düşeceğim sandım. Düşe bir de bunu arkadaşla oynayacağım, tamam mı? Yanlışlıkla Elis çarpacak devamlı. <gasps> Hemen hemen bakın biliyor yani. Domuz biliyor işini. Ne yapacağını. <laughs> Ee, sabah yapabilirim time set diye ama hile sayılacağını düşündüğüm için ve biz hile yapmayan bir kanal olduğumuz için bir saniye bir gitme. Hayır. Şey, saat çaldığında kapatmam gerekiyor çünkü aşırı hızlı geçiyor video çekerken de izlerken de sanırım. Onu bilmiyorum. Onu uzmanlar bilir. Uzman da kim? Dev kuşlarım, takipçilerim. <laughs> Senin kardeşim şöyle bir kenara geçer misin lütfen? Lütfen. Teşekkürler. Tamamlandı ama sen düşecekmişsin gibi hissediyor. Oha. Lan düşecek. Allah'ın İsa'sı. Hadi. Gel. Çık. Yes. Tamam, altındaki bloğu kırmadım. Büyük, bu da büyük bir başarı benim için. Canavar doğarsa şimdi. Canavar doğarsa büyük sıkıntıdayım. Ya bunlar başka ne için kullanacağım? Ay. Ya bunlar acıtıyor. Aç değilim ki. Ben genelde çok nadir acıkıyorum. Gerçek hayattan bahsetmiyoruz. <laughs> Azıcık daha blok kıralım. Video başladığında nasıl direkt uzaya gittiğim hakkında gram fikrim yok. Uzay dediğim yer. <laughs> Uzay yeri.
Aha. Aha. Buyurun buyurun, sizi de hemen e, ev, hücreniz, ev, evinize alalım. Hücre demedim. Da onun için de bir yer yapmak lazım. Hı. Heh, aynen yerini biliyorsun. Az kaldın, az kalsın düşüyordum az önce, çok kötü. Hı. Ya buradan direkt bakabilir. Hı. Çitimiz var dört tane. Seni hayır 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 hayır. Sen kötü bir şey yapmayacağım. Döverim ha. Çekil. <laughs> Bu ineği bizim sınıftan birine benzettim ama o biliyor kendisi. İzliyor da beni. <laughs> O biliyor kendisi. Ya bir tane odun, bir tane odun lütfen. Bir tane odun, bir tane odun. Aa, bu da iyi. <gasps> Şaka yapıyorsun. Yes! Tamamdır. Tüm gün yeter bana bu. Tüm gün diyorum. Video sonuna kadar bu odunların hepsi yeter. Şimdi. Ee, alanı da bayağı bir genişleteceğiz. Oo, çok iyi. Çubuk yapalım. Ne alırsa olmaz. Oo, kaç tane yaptım? Bayağı, tamam. Azıcık daha odun alalım ve o kısmı yapıp kapatacağım. Çünkü video uzun olmuş olabilir. Gram fikrim yok. İkinci alarm da çaldı çünkü. <laughs> Birinci alarm bence burada kapat. İkinci alarm zevk, ikinci şey e, neyse aklıma gelmedi. Bir şey anlatırken kekeleyince hiçbir insana anlatmak istemiyor. Hı. Şimdi mükemmel bir çiftliğimiz var ee, ama bir tek şunlardan iki tane var. Başka iki tane yok. Siz de rica etsem hani benim koyuna ihtiyacım, koyun diyorum. Ee, yüne ihtiyacım var. Şunu da nereye koysam? Arkadaşın yanına geç. Hı. Eşyalarım mükemmel. Neyse bence bu kadar yeter. Ee, çünkü çok hızlı geçiyor ya süre. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın ve bu, bu bölümde gördüğünüz gibi şöyle bir çiftlik yaptık. Ölürsem kötü olur. Ve şu araya girebilir miyim? Deve ku-, de, görüşürüz deve kuşlarım. Hayır, bu bölümde atlamayacağım. Öyle bir şey yapmayacağım. Hayır. Tamam, atlamayacağım. Da zaten öyle kapatmıyorum ki. Görüşürüz deve kuşlarım.